Selamlar gençler. Bugün yine mobilden oyun oynayarak ücretsiz bir şekilde para kazanacağız. Videoyu geçmeden önce sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken ben askerde olacağım. Yani bu videonun altına attığınız herhangi bir yoruma maalesef ki cevap veremeyeceğim. Ancak güzel bir video olmasını umuyorum. Yine bu videomuzda mobilden oyun oynayarak para kazanacağız ve çok güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun. Umarım hoşunuza gidecek. Hatta lafı da çok fazla uzatmayalım. Oyunumuz hem Play Store'da var hem de App Store'da var arkadaşlar. Genellikle bu tarz oyunlar App Store'da olmuyor ancak bu oyunumuz App Store'da da bulunuyor. Oynaması da gerçekten çok kolay. Oyunumuzun ismi Pixel Weapon Merge diye geçiyor. Yani oyunumuz arkadaşlar piksellerden oluşan iki boyutlu karakterleri birleştirerek silahlarımızı güçlendirdiğimiz bir oyun. Anlatması zor oldu ancak oynaması gerçekten çok kolay arkadaşlar. Açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan oyunu indirme linkine ulaşabilirsiniz. Referansımla kayıt olursanız gerçekten sevinirim. Veya isterseniz de doğrudan Play Store'dan veya App Store'dan oyunu aratarak da indirme işlemini yapabilirsiniz. Lafı da çok fazla uzatmayalım. Doğrudan mobil ekranımıza geçelim. Oyunumuzu tanıtalım. Şimdi oyunumuza geldiğimizde arkadaşlar Pixel Weapon Merge oyunu hemen bir girişimizi yapalım. Okuması gerçekten çok zormuş. Oyuna giriş yaptığımızda aslında giriş yapmış olmuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben şunları bir toplayayım hemen zaten. Bu arada reklam çıktı, şu reklamı bir geçelim şansımıza. Şimdi oyuna giriş yaptığımızda bize bu şekilde ekran karşılıyor. Aslında hesabımızda herhangi bir giriş yapmadık arkadaşlar. Hesabımıza nasıl giriş yapıyoruz? Sağ tarafta Papara Withdraw kısmı var. Siz de bunu görüyorsunuzdur. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar şimdi beni farklı bir ekrana yönlendirecek. Size burada hesabınıza giriş yapın diyecek. Siz burada hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Gmail hesabınızda giriş yapmanızı isteyecek arkadaşlar. Gmail'inizi ana hesabınız değil, ekstra bir oyunlar için Gmail hesabı oluşturun. Onunla giriş yapın. Ne olur ne olmaz, bunu her seferinde sizlere zaten söylüyorum. Şimdi Gmail ile giriş yaptıktan sonra artık buradan para çekim işlemleri yapabileceğiz. Ama ekstra bir seçenek daha var. Yani bir şey daha yapmamız gerekiyor. Onu da zaten videonun ilerleyen dakikalarında söyleyeceğim. Şimdi biz peki buradan parayı nasıl kazanıyoruz? Öncelikle bunu sizlere anlatayım arkadaşlar. Şu anda ben 8. seviyeyim. 9. seviyeye geçeceğim. Hazırda bekletiyordum. Video içerisinde geçerim diye bekliyordum. 8. seviye silahlarımı ben burada birleştireyim. 9. seviye olacak ve benim de üst tarafta gördüğünüz gibi yeşil barım 8 %100 şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi 9. seviyeye geçeceğim. Bunları tamamladım ve 9. seviyeye geçtim. 295 dolar verdi bu oyun doları arkadaşlar tabii ki de. 30 altın ve 5 tane de elmas verdi. Bir tane de ekstradan harita verdi bana. Şimdi tamamlaya bastım. 9. seviyeye geçtim. 10 tane de haritada ekstradan bir yerim açılmış oldu. Sizde şu anda ilk başta muhtemelen 3 veya 4 tane vardır. Belki de 6 tane vardır. Tam hatırlamıyorum birinci seviyede nasıldı. Burada arkadaşlar alt taraftaki mor butona bastığınızda ekrana kutular geliyor. Bu ekrandaki kutuları açtığınızda birinci seviye sizde tabii ki de ilk başta birinci seviye gelecektir. Sonrasında 3. seviye, 4. seviye itemler de geliyor. Birinci seviye itemleri birbirine üstüne getirerek birleştiriyoruz ve yapmamız gereken sadece bu kadar. Siz birinci seviyeyi birleştirdiğinizde ikinci seviyeye doğrudan geçiş yapmış oluyorsunuz. Yani burada ne kadar yüksek seviyede itemi birleştirirseniz o kadar yüksek seviyede leveliniz oluyor arkadaşlar. Bu şekilde açıklayabilirim oyunu. Şimdi ikinci seviye kutularımı da birleştireceğim itemlerimi. Üçüncü seviye oldu. Ben buradan hemen şunları da bir alayım. 1.7 milyon oyun parası var şu an hesabımda. Bu da itemleri birleştirdikçe artıyor tabii ki de arkadaşlar. Şimdi şuradan level 4'ü de alalım. Bunları bir birleştireyim ben hemen. 5 oldu.
Üçüncü seviyeleri birleştireyim. Dörtleri de birleştirdik mi? Şunları hemen bir üst üste getirelim. Reklam çıktı. Evet, önemli kısım bu arkadaşlar. Bu oyunda oynarken mutlaka reklam çıkıyor. Neden? Çünkü biz buradan ücretsiz bir şekilde para kazanıyoruz. Ücretsiz bir şekilde para kazanırken elbette ki bu oyunlar bize reklamlar izletiyor. Reklamlardan bu insanlar da para kazanıyor ki bize de para kazandırtıyorlar. Yani bunları biz birleştirerek buradan seviyemizi yükseltiyoruz. Seviyemizi yükselttikçe oyun altını kazanıyoruz. Oyun altınıyla da para çekim işlemini yapacağız. Onu da göstereceğim sizlere. Sol taraftaki panelde Gift Box, Lucky Draw ve Shop bulunuyor arkadaşlar. Gift Box'a geldiğinizde burada göreceğiniz gibi kutuyu aç diyor. Kutuyu açtığımda muhtemelen reklam çıkacaktır. Reklamdan sonra bana oyun altını, seviye veya herhangi bir şey verecek arkadaşlar. Hediye bir şekilde tabii ki de. Bunda her 15 dakikada olması gerekiyor. Şimdi reklam bitsin. Reklam bittikten sonra görebileceğiz. 15 dakikada bir bunları açarak buradan hediyelerimizi alabiliyoruz. Oyunda birden fazla şekilde para kazanma yöntemi de bulunuyor. Hepsini sizlere tek tek göstereceğim. Kapat butonuna bastım. 12 oyun altını verdi arkadaşlar. Bizim için önemli olan bu oyun altını. Sarı olan altın bizim için önemli. Ekranda yazan, ulan yine reklam geldi şansımıza. Bu video içerisinde bayağı bir bol bol reklam izleyeceğiz gibi. Reklamı geçtim. Gördüğünüz gibi 20 dakikaymış arkadaşlar. Gift box'ları 20 dakikada bir gelerek alabiliyorsunuz. Yani bir seviye atlamışçasına gift box'tan altın kazanıyorsunuz. Bu altınları da doğrudan TL'ye dönüştüreceğiz. Para çekim işlemlerini de arkadaşlar Papara'ya, Payeer'e ve Tron olarak yapabiliyoruz. Gerçekten 3 farklı şekilde çok iyi arkadaşlar. Yani normalde sadece Papara'ya çekim işlemi yapılabiliyordu. Burada Tron'la da çekim işlemi yapılabiliyor. Aynı zamanda Payeer'le de yapılabiliyor. Hepsini de kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi bana ara ara hediye kutular veriyor. Seviyeniz arttıkça hediye kutular da geliyor arkadaşlar. Oyun parasını harcamanıza gerek yok. Oyun parası da ekranda gördüğünüz gibi 1.741 milyon var bende. Onunla bu kutuları alabiliyorum. Şöyle hatta alalım. Bunları birleştirerek de seviyemi atlatıyorum. Şöyle 4. seviyeleri birleştirelim. 2'leri birleştirelim, 5'leri birleştirelim. Birleştirdikçe seviyemizi arttırıyoruz. 10. seviye ve üstüne geldiğinizde artık gerçekten iyi miktarda kazançlara ulaşabiliyorsunuz. Lucky Draw var. Lucky Draw'u da şöyle anlatacağım sizlere arkadaşlar. Papara Withdraw kısmına geldiğinizde siz de burada reklam izlemenizi isteyecek. Aktif et butonu diye bir şey olacak. 6 kez reklam izlediğinizde para çekim işlemi açılmış olacak. Oradaki aktif et butonuna basmadan önce 6 reklamı izlemeniz gerekiyor. Reklamı izledikten sonra Lucky Draw gelecek arkadaşlar. Şu anda aynı sitede de bu ekran gözükecektir. 20 bölü 6 gözüküyor. Ben 6 kez reklamı izledim. Lucky Draw geldi. Şimdi Lucky Draw'a tekrar tıkladığımızda reklam geliyor. Reklamı da atladıktan sonra hem Papara'da para çekim işlemimiz onaylanmış olacak 6 kez izlediğimizde, hem de buradan ekstra yine Lucky Draw'dan hediyemizi almış olacağız. Bu şekilde yine ekstradan kazancı sağlayabiliyoruz. Şimdi bir 15 saniye bekleyelim, tekrardan devam edelim. 15 saniye doldu, ödül verildi dedi. Bakalım ne verdi bize. Hemen Lucky Draw'da yapılsın. Şanslı şeyimiz 12 oyun altın. Bak bu çok iyi. Neden iyi? Çünkü biz bunu doğrudan paraya dönüştüreceğiz arkadaşlar. Yani elmaslar değil, bunları paraya dönüştürüyoruz.
Benim oyun altınım az. Neden az? Çünkü oyun altına tıkladığımızda gördüğünüz gibi 100 elması 128 oyun altında alabiliyoruz. Ben yanlışlıkla tam tersi olarak düşünmüştüm. Yani yanlış yaptım ben. Gördüğünüz gibi oyun elmasım daha fazla benim. Yanlışlıkla oyun elması aldım ben. Normalde benim 500-600 oyun param olması gerekiyordu. Bunu yanlış yaptım ben arkadaşlar. Siz yapmayın. Şimdi sizlere söyleyeyim bunu da. Burada ekrana kutularımız geldikçe de birleştirmeyi unutmayın. Birleştirdikçe daha yüksek seviyede paralar kazanıyoruz ve seviyemiz atlıyor. Her seviyede de daha yüksek miktarda para kazanıyoruz. Şimdi bir de şöyle kısım var. Buraya tıkladığınızda sol alttaki hemen paranın yanına tıkladığımızda burada arkadaşlar kutu açıyoruz. Kutuyu da günde 20 kez ücretsiz bir şekilde veya 30 elmas karşılığında açabiliyoruz. Bunu yaptığımızda ekstra 2 kat kazançlarımız artıyor. Oyun kazancımız arkadaşlar. Elmasa tıkladığımızda da buradan yine ekstra görevlerimiz var veya buradan elmaslar kazanabiliyoruz. Hepsini de buradan yapabilirsiniz. Weapons'lar var. Şu an ben Weapons'ları açmaya çalışıyorum. 10. seviyeye gelirsek de daha yüksek seviyede kazançlarımız oluyor arkadaşlar. Her seviyede farklı bir kazancımız oluyor. Şimdi para çekim işlemine de gelelim. Son olarak da sizlere bunu göstereyim. Papara'ya tıklıyorum arkadaşlar. Withdraw kısmına geldiğimde şimdi ben buradan para çekim işlemini nasıl yapacağım? Hemen onu da sizlere göstereyim. Ekranımız yüklensin. Withdraw kısmına tıkladığımda göreceğiniz gibi şu anda ekranda PayPal, Gcash, Dana, Payeer, Papara ve Tron. 3 farklı para çekim işlemini Türkiye'de yapabilirim. Ne onlar? Payeer, Papara ve Tron. Ben Papara'ya tıklayacağım arkadaşlar. Ne kadar para çekim işlemi yapacağımızı göstereceğim sizlere. Burada cep telefonu numarası diyor ancak cep telefonu numarası değil arkadaşlar. Buraya Papara hesabınızı yazmanız gerekiyor. Papara adresimi kopyaladım arkadaşlar. Hemen buraya geliyorum. Cep telefonu numarası yazan kısma Papara adresimi yazıyorum. Yani kendi telefon numaranızı yazmayın. Papara numaranızı yazın. Bind Now'a bastığımda da göreceğiniz gibi hesabım buraya aktif edildi. Bind'a bastım arkadaşlar. Ne kadar çekim işlemi yapacağım da burada gözüküyor. 3600 coin'e geldiğinde 4 TL, 6000 coin'de 8 TL, 20.000'de 32, 50.000'de 85 TL. Peki biz bu kadar yüksek kazançları nasıl elde edeceğiz? Nasıl bu kadar çok para kazanacağız? Bu uygulama arkadaşlar uzun zamandır aktif ve tamamen ücretsiz bir şekilde para kazandırtıyor. Siz de buradan en iyi kazancı nasıl elde edebilirsiniz? O da şöyle ki burada göreceğiniz gibi Invite Friends kısmı var arkadaşlar. Buraya geldiğinizde göreceksiniz her davet ettiğiniz arkadaşınızdan 2000 altın coin kazanıyorsunuz. 2000 de gerçekten çok yüksek ve her kazandıklarından da %30'luk kazanç elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten çok iyi bir miktar. %30 kazanç, yani atıyorum 100 kazandı 30'unu da size de gönderiyorlar. Her burada arkadaşınızı davet ettiğinizden çok iyi para kazanabilirsiniz. Kendi telefonunuza yüklediniz. Gidin annenizin babanızın telefonuna yükleyin. Sonrasında tabii ki de silebilirsiniz de. Oyunu yükleyin. Buradan coinlerinizi kazanın. Sonrasında para çekim işlemlerinizi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Oyunda para kazanması bu şekilde. Çekim işlemini de sizlere göstermiş oldum. İsteyen arkadaşlar paparaya çekip de ceza yemek veya herhangi bir şey görmek istemiyorum derseniz de Tron'la çekim işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı oranda kazancı sağlıyor. Videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolarda istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Sizlere sürekli mobilden oyun oyna para kazan, kripto ile para kazan her türlüsünü tanıtmaya çalışıyorum. Videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.